Hoş geldiniz arkadaşlar. Kalbimdeki kişiyle ilgili bilmem gerekenler neler? Almam gereken mesajlar neler? Onun duyguları neler? Öncelikleri neler? E, gizli niyetleri neler? İlişkideki niyeti neler? İlişkiler, ilişkilerimiz nasıl gelişecek? Durumlarımız ne olacak? Diye deste açıyoruz arkadaşlar. Bakalım. E, yorumlamaya başlamadan önce arkadaşlar, eğer beğenirseniz e, videoları, kanalıma abone olup bana destek olursanız ben çok sevinirim. Şöyle üç tane destem var arkadaşlar. Cadı Tarot destesi, Sihirbazın Tarot deste ve Klasik Tarot destemiz arkadaşlar. üç tane destemiz var. İster destelere yoğunlaşabilirsiniz. İster Rumi Tarot destemizden şöyle önlerde olan kartlarımıza yoğunlaşıp en çok dikkatinizi çeken e, mesajdan da e, yola çıkıp deste seçebilirsiniz arkadaşlar. üç tane Rumi Tarot destemiz var. Her birinin ayrı ayrı mesajı, e, iletmesi iste- istenilen cevabı var. İsterseniz taşlardan da yoğunlaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, tercih sizin, nasıl isterseniz. Evet, sizler yoğunlaştıktan sonra ben e, birinci desteğiyle başlıyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, birinci desteği seçen arkadaşlarım için Rumi Tarot destemizin mesajı arkadaşlarım. Yani sizler e, gelişim için, yani dünyadan e, gelişmek için, kendinizi çeşitli fırsatları geliştirmek için, hayatınızda böyle e, mutlu olmak istediğiniz, belki de ışığınızı yansıtmak istediğiniz durumlar için e, Rumi Tarot destemiz, Zehra'nın kartımız. Yani e, bir şeyleri, yani belki de ışığınızı yansıtabileceğiniz e, bir durum için kartın mesajı artık yansıtabileceğinizi, dünyanın, evrenin bu konuda, bu bağlamda destek olacağı, artık sizin ışığınızın ortaya çıkması için, o belki de enerjinizin açığa çıkması için gerekli zaman diliminin yaklaştığını ve bu zaman dilimi için enerjilerin geldiğini söyler bize.
Evet arkadaşlar, öncelikle bu kişinin duyguları, yani e, verimlilik açısından belki de maddi açıdan e, zekası yüksektir. Belki de e, maddiyatı düşünen biridir. Yani ben e, birazcık hayatımda maddiyatı önemsiyorum. Belki de e, üretkenliğim, verimliliğim o açıdan kendimi geliştirmek isteyen karaktere sahibim diyor. Benim önceliklerim bir şeyleri başarmak hayatımda, bir, bir başarı varsa, bir şeyleri başlatmak varsa o konuda başlatmak. Belki de çok görmek istediğim, e, seyahat etmek istediğim şey yerler var. E, yani e, gezmeyi, görmeyi, belki de hayatımda kendimi geliştirmeye odaklanan ve bu gelişimler için çok çabalayan, o çabaların sonucunu almak isteyen biriyim ben diyor. Hani çabalıyorum yani birazcık hayatımda bazı şeylerin çabası ve e, dayanma noktasındayım. Bir şeylere dayanıp ilerlemek ve zaferler kazanmak istiyorum. Her ne kadar zorlu bir zafer olacaksa ben bu zaferi kazanmak için bu yola çıkıyorum diyor. Yani birazcık da seni düşünüyorum ama diyor. Yani düşündüğüm zaferler arasında sen de varsın. Hatta seninle bir olmak da var diyor. Yani gizli gizli belki de seninle ilgili bazı planlar yapıyorum ve bu planların gerçek olması için çaba harcıyorum. Hep aklımdasın zaten, içimde kıpır kıpır. Yani seni düşünmediğim bir an bile ne yok diyor bize arkadaşlar mesaj kartlarımız. Bu kişi sizi çok fazla düşünüyor. Sizi çok güzel buluyor. Sizi çok bereketli buluyor olabilir. Peki e, amacını amacını belli edecek mi bu kişi? Yani e, amaçları arasında böyle gerçekten de belli edeceği niyetleri, belki de e, ilişkide ilerleme fırsatlarını yakaladığı, yakalamak istediği çok net arkadaşlar. Yani duygusal olarak zaten ben seninle bereketleniyorum. Hani e, o, o hayal ettiğim bereket, o huzur, e, sen de buldum. Yani birazcık e, gelecekle ilgili amaçlarım da yoksa seninle ilgili zaten biz bir uyumluyuz. Yani bağımız çok güçlü. Ve biz gelecekte belki de ileriki vadelerde de yani o uyumumuzu taçlandıracağız. Belki de evlenebiliriz. Yani e, seninle niyetimi ciddileştiğimi net bir şekilde belli edebilirim. Çünkü şu anda diyor yani her an aklımdasın. Seni çok fazla düşünüyorum. Sen çok fazla aklımdasın. Belki de seninle gezmek istiyorum ve seninle yapmak istediğim çok fazla planım var benim seninle diyor.
Net bir şekilde seninle çok fazla planım ve senin için harcayacağım emeklerin çok olduğunu söylüyor. Ben senin için çok fazla emekler harcamak istiyorum. Çok fazla yerler gezmek istiyorum. Hani bunun için niyetlerim var. Sen benimle ol. Ben seni hep düşünüyorum, aklımdasın. Yani seninle yapmak istediğim belki de çok planım var. Bu planlar için çabalıyorum diyor. Evet, maddiyata önem veren biriyim. Belki de o konuda da bazı şeyleri gizliyorum senden. Hani o çabaladığım şeyleri de gizliyorum. Belki de ne kadar çok çabaladığımı sen net olarak görmüyorsun. Ben içten olarak içten içe çaba harcıyorum geleceğimiz için. Belki de yapacağımız etkinlikler için çok fazla çaba harcıyorum net bir şekilde diyor. Ruhsal olarak da zaten inançlıyım ben. Yani uyumluyuz. Sen bana bereketi getirdin, huzuru getirdin. Hani ben seninle birlikte verimliliğim arttı. Hani ben yeni şeyler fark ettim. Hani bu fark ettiğim şeyler kendimle ilgili oldu, seninle ilgili oldu. Bizim ilişkideki uyumumuzu fark ettim net bir şekilde ve bereketlendik diyor. Yani geleceğimdeki amaç da zaten dediğim gibi e, niyeti ciddi. Hani belki de e, niyetin ciddileşmek için bazı konuşmalara girebilir. Yani dikkat etmeniz gereken her şeyi zaten e, bağınız sayesinde, aranızdaki bağ sayesinde aşmışsınız. Hani belki de birbirinize karşı davranış şekliniz o kadar uyumludur ki yani e, duygusal bağlamda ilişkinizde her şeyi aşmışsınızdır. Hani artık ben e, zorlukları aştım ilişkimde, o bereketi gördüm. Bazı şeyleri aştığımızı fark ettim ve biz güçlendik. Hani belli şeyleri de yaşadık, zorlukları da yaşadık. Hani geliştirdik, o noktaların üzerine gittik ve artık aklımdaki kişi de benim için bazı şeyleri yapıyor. Hani birazcık ama sıkıntılara gelin. Belki de sıkıntılardan kaçıyorum ama inan ben seninle ilgili e, her şeyi istiyorum. Yani ben belki de ileride güzel bir ilişki, belki de duygusal bağlamda güzel şeyleri yaşadığımızı fark edeceğim net olarak. Ya ilişkimiz biraz belki de nasıl gelişecek derseniz, yani belki de bazı zorlukları net olarak fark edeceksiniz. Evet, biz çok uyumluyuz, bağımız çok güçlü. Gelecek kartlarımızın enerjisinde belki de bir bazı zorlukları yaşayacağınız, bu zorlukları atlatacağınız çıkıyor ama. Hani e, o kötü yönlerimizden uzak kalacağız belki de. Aramızdaki bağ belki de güçlü ama yani e, ilişkimizin gelişimi için bazı zorlukları da aşmaya hazırız. Hani belki de bu içeriden bir zorluktur. Ailevi olabilir, e, belki de sizi kısıtlayan birileri olabilir. Hani kısıtlayan birilerinden dolayı yaşayacağınız bazı gelişmeler e, ilişkide belki de yorulmanıza sebep olacak sizlerin. Bakalım, bir destek kart seçmek istiyorum. Çekmek istiyorum. Yani neden yorulacağız? Neden ilişkideki gelişmemiz, iki kart geldi.
Ya birazcık ben kendimi kapatıyorum. Hani e, gerçekten de ben düşünsel olarak kendimi kapatıyorum. Ve bu yüzden e, içsel de bir engel var. Hani görmek istemediğim bazı durumlar, düşünce tarzları var diyor. Hani bu kişi engellerle karşı karşıya kaldığını ve bu engellerden dolayı e, bazı gelişmeleri zor olacağını söylüyor. Yani İnanmak konusunda biraz zorlanıyor da. Hani belki de geçmiş ilişkilerinden dolayı böyle davranıyor olabilir. Hani ben geçmişte çok fazla e, savaş verdim. Hani evet e, ilişkiye emek verdim. Ama bu emeğin bir sonucunu göremedim. Çok üzüldüğüm, kırıldığım durumlar oldu. Ve bu yüzden de kendimi kapatıyorum. Hani belki de aşka inancım kalmadı. O mutlu sona inanmıyorum. Belki sen beni inandırırsın diyor. Ve buradaki bitişi sağlarız biz birlikte diyor. Ve bir, bu bitiş sağlandıktan sonra mutluluk ele gelir. Yani kartın tavsiyesi, siz zaten mutlu olacaksınız. Sadakat konusunu aşacaksınız. Belki de içsel huzur konusunu aşacaksınız. Maddiyat bağlamında yükselişe ereceksiniz. Ama ben gerçekten de e, biraz kendimi aşka kapattım. Hani zamanı bekliyorum. Yani belli zamanlar gelsin, e, o zaman gelsin artık net bir şekilde belli olsun. Belki de seninle benim bir olacağımıza inanmam gerekiyor içten içe. Biz birbirimize inanırsak ya da sen benim aşka inancımı sağlarsan ben güveneceğim bu aşka diyor. Hani ben de bitirmeye hazırım. Belki de geçmişte kalan o zorlukları ben de bitirmeye hazırım. Bu yüzden de diyor aşım, aşmak istiyorum. Net bir şekilde seninle mutlu sona ulaşmak istiyorum diyor. Yani şu anda diyor benim zaten benim öngörüm seninle bağımız çok güçlü ve mutlu sona da ulaşacağımıza güveniyorum. Hani biz birbirimize sadakatin net bir şekilde olacağının da farkındayım. İlişkimizi geliştireceğimizin de farkındayım diyor bu kişi arkadaşlar. Hani evet zorlanacağız. Bazı noktalarda zorlanacağız ama aş- aşacağız. Ben çünkü şu anda sana çok net inanıyorum. İnancım var diyor. Hani beni tanıdığını düşünüyorum. Benim e, seninle birlikte daha iyi olduğumu düşünüyorum. Hani birbirimize özgün karakterler olduğumuzu düşünüyorum diyor. Bu kişi böyle söylüyor arkadaşlar. Hani bunları bitirince sizinle daha iyi bir mutlu sona yaklaşacağını, e, ama e, bu konularda bazı engellerinin olduğunu, aşması gerektiğini söylüyor. Evet arkadaşlar, bu destelimizin açılımı bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız abone olup destek olursanız bana çok sevinirim. Sağlıklı ve huzurlu kalın. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Evet, hoş geldiniz ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım Rumi Tarot destemizden otuz üçüncü kartımız çıkmış. Yolu gösteren sen kartımız. Yani bu kartımız belki de şöyle bir kart. Hani karanlığa bilene çıksanız o, o yolda, o karanlıkta bilene, yani insanlara yol gösterebileceğinizin potansiyeli üç aşk karakter. üç aşk, aşk sayısıdır arkadaşlar. Aşkın enerjisidir. Sevginin enerjisidir. Yani Bu kart arkadaşlar e, çoğunlukla belki de insanların ilişki hayatına çok fazla yön verdiğinizi de gösterebilir. Hani belki de bazı insanlar o koyu dalgaların arasından kaybolmuştur. Ama siz o insana karşı net olarak iyi gelen insanlarsınızdır. Belki de hayatınızdaki insanlara da, yani hayatına aldığın insan da belki de net bir şekilde iyi geldiğini söylüyor. Yani ben belki de karanlıktayım ama sen o karanlıktan çıkartabiliyorsun beni. Belki de bunu kimse yapamıyor. Yani belki de sen beni anlayabiliyorsun diyor net bir şekilde bize. Hani sen bizi anlıyorsun, sen beni anlıyorsun, sen benim ruhuma dokunuyorsun. Hani belki de çok fazla zorlu yanlarım var. Bu zorlu yanlarımdan dolayı, kimseye de kendimi de gösteremediğimden dolayı yani aşamıyorum. Aşamadığım bazı durumlar da var. Sen bunları aşıyorsun ama yani gerçekten kendimi gösterebildiğim birisin. Bazı insanların yanında kendimizi gösterebiliriz, kendimize yakın hissedebiliriz. Hani bu insanlardan birisiniz arkadaşlar. Hem hayatınıza aldığınız insan için hem de yani genel olarak insanlar bağlamında bu hissiyatı yaratabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım mesaj kartlarımız ne diyormuş? Evet arkadaşlar. Bu kişinin duyguları biraz ben duygularımı saklıyorum diyor sanki. Yani ben hayatımda hep duygularını saklayan biriydim. Net bir şekilde yani birazcık e, sineye çekiyorum. Belki de insanlar bana bazı hareketlerde bulunuyor. Belki de bazı duygularım var. Sevdiğim insanlar var. Ama ben bu duyguları genellikle sineye çekiyorum. İçsel olarak kendimi kapatıyorum diyor olabilir. Yani bu kişinin duyguları öncelikle böyle. Belki de sizin için bazı şeyleri sineye çekiyor olabilir. Kalbinde saklıyor olabilir. Duygularını genel olarak saklıyorum. Hani e, o belki de duygusal olarak kendimi hüzünlü ve yorgun hissediyorum. Yani kararsızım, ilerleyemiyorum, direniyorum. Hani belki de bu konuda değişmek de istiyorum ama direniyorum. Net bir şekilde direndiğini, bu yolda kendini dirençli bir şekilde ilerlediğini söylüyor.
Yani birazcık egosu da var arkadaşlar. Egosundan dolayı da kaybettiğini söylüyor. Yani ben biraz egolarım var, savaşıyorum. Egolarımla savaşıyorum net bir şekilde. Bu yüzden de ilerleyemiyorum diyor. Önceliğim yani hep e, belki de hayatınızda siz olmuş olabilir. Duygusal bağlamda sevdiği kişi, yani annesi olabilir. E, dişil enerji çok yüksek olabilir. Yani duygusal olarak sevdiği ve duygusal olarak kendisini iyi hissettiren insanlar olmuş hep. Ben kendimi iyi hissettiren insanların yanındayım. Yani ben belki de sana da iyi geliyorum. Benim önceliğim sensin diyor biraz. Hani bu kişi biraz sizden hoşlandığını ve sizi sevdiğini de söylüyor. Ben seni seviyorum. E, önceliğim de sensin diyor duygusal olarak. Hani geçmişte de belki tanımışlık enerjiniz varsa, tanışmışlık. Ben seni önceden beri tanıyorum ve önceden beri tanıdığım için e, seni seviyorum. Net bir şekilde seni de beğeniyorum ve sana da güveniyorum diyor. Hani bazı yaptığın davranışlar varsa ben sana güveniyorum. Önceliğim sensin diyor. Hani senden sakladığım şeyler belki de e, niyetlerimdir. Yani ben belki de seninle birlikte güçlenmek istiyorum. Birazcık seni hayal ediyorum. Yani belki de yanımda sen, seni hayal ediyorum ve bu yüzden de e, hayal ettiğim şeyin yanında, yani senin yanımda olmanı istiyorum diyor. Hani sen bana iyi geliyorsun. Ben sürekli seni düşünüyorum. Kafamdasın yani. Sürekli e, seni düşünüyorum. Ve bana da çok benzediğini düşünüyorum. Sen bana çok benziyorsun. Hani beni yansıtıyorsun. Ne kadar duygula, duygusal davransan da, ne kadar belki de e, saçmalasan da, belki de ne kadar çok duygusal hareket etsen de, agresif görünsen de, sen bütün hareketlerinle net bir şekilde bana benziyorsun diyor. Yani birazcık e, sizi arzuladığı da bir amacı var. Yani ben seni arzuluyorum diyor. Net bir şekilde çok beğendiğini söylüyor. Yani arzulayıp içsel bir arzunun hakimiyeti olduğunu da söylüyor. Çok beğendiği için. Belki de onu büyülemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yani kendisini çok iyi hissettiren ve Nirvana'da kendisini Nirvana'da hissettirecek duygular yaşatmışsınız onu. Yani duygusal olarak da zaten biz çok uyumluyuz diyor resmen. Yani ben seninle çok o uyumu yakaladım. Çok başarılı bir ilişkideyiz ve o mutluluğu hissediyorum diyor. Hani ben bir şeyleri başaracaksam seninle başarıyorum diyor. Ben mutluyum, seninle birlikte çiçek açtım diyor gerçekten de. Çiçek açtım, ilerliyorum. Seninle birlikte güzel hissediyorum diyor. Hani birazcık e, dikkat etmeniz gereken ilişkideki o kararsızlık aşaması, belki de o zıtlıklar aşaması. Hani belki de bir yere gitmek konusunda e, kararsızlıklar yaşıyorsunuz ya da adım atmak konusunda kararsızlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Kart kararsızlıkları aşmanız, belki de niyetlerinizi netleştirmeniz, size gelen yolculuklara adım atmanız, belki de gelen fırsatları, belki de arkanıza bakacaksınız. Net bir şekilde hayatınıza gelen fırsatları göreceksiniz. O fırsatları görün diyor kart, kart mesaj olarak. Yani sen e, o fırsatları gördükçe ilerleyeceksin diyor. Yani e, ilişkide bazı zorluklar olacak. Yani ben seninle birlikte bu zorlukları atlatacağım diyor. Yani net bir şekilde seni arzuluyorum ve ben bu zorluğu aşacağım diyor. Hani niyetlerim ciddi ama e, aşmamız gereken bazı durumlar var. Hani bu aşmamız gereken e, durumları aşarsak birbirimize bağlılığımız da artacak. Hani ilişkimizi taçlandıracağız. Hani Gerçekten de ilişkide güçleneceğimiz, adımlar atacağımız, belki de o zorlukları geçeceğimiz, arkada bırakacağımız bir zaman dilimi bizi bekliyor. Hani evet, bazı zorluklar var, bazı engeller de var. Belki de bu ilişkide yaşadığımız o zorluklar bizi güçlendirecek. Arkadaşlar bu deste için e, sizi çok güzel buluyor yani. Bu kişi sizi çok güzel, çok çekici buluyor. İlişkinizin çok güçlü olduğunu buluyor. Ama bazı zorluklarınızı atlatmanız gerektiğini söylüyor. Kartın tavsiyesi de belki de maddiyat bağlamında kendinizi geliştirin. Belki de İlişkide ona güvenin. Bana güven. Ben bazı şeyleri de kendimi geliştireceğim. Biraz kendine ona güvenmenizi bekliyor olabilir. Hani ben zaten seni çok güzel buluyorum da diyor. Bir de bu şu durum var arkadaşlar. Eğer ki bazı arkadaşlarınızı anlatıyorsanız, yani bazı dost görünen arkadaşlarınız olabilir. Yani belki de arkanızdan kuyu kazmak isteyen, niyetleri kötü olabilen arkadaşları da kartların tavsiyesidir. Dikkat etmenizi öneriyor. Ama bana da güven diyor. Yani ben bazı zorlukları aşacağım. Sana gelmek istiyorum. O zorlukları aşıp bitirip sana doğru ilerlemek istiyorum. Çünkü biz birbirimize hem çok benziyoruz, hem ben seni çok arzuluyorum. Evet, biraz egom var. Egomdan dolayı da aşamıyorum bazı durumları diyor. Ama ben sana çok benziyorum. Sen bana çok benziyorsun. Niyetlerin çok masum geliyor. Hani sen bana güzel olarak geliyorsun, masum olarak geliyorsun. İyi hissettiren birisin. Hem çok güzel buluyorum, hem seni çok hoş, senden çok hoşlanıyorum diyor bize. Evet arkadaşlar, gerçekten sizi çok güzel, çok çekici buluyor. Sizi arzuluyor bu kişi. Evet arkadaşlar, ikinci destemiz bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız abone olup beğenip bana destek olursanız beni çok sevindirirsiniz. Sağlıklı ve huzurla kalın. Evet, hoş geldiniz. Üçüncü desteği seçen arkadaşlarım, bakalım kalbinizdeki kişinin gizli niyetleri nelermiş? Evet, Rumi Tarot destemizden arkadaşlar Leyla kartımız çıktı. Yani arkadaşlar e, hayatınızda bazı şeylerde e, karanlıklar olur. Yani bu kartın mesajı der ki hani karanlıklar olabilir hayatında ama korkma, cesur ol der. Yani sen cesur olursan, o karanlığa girersen e, o karanlık sana çok şey öğretecek. Hem güzel şeyler getirecek. Evrende destekliyor seni. Hani o karanlığa gireceksin ama cesaretle adım atabilirsin. Hani o cesaretle attığın adımlar sana iyi gelecek. Belki de ruhuna dokunacak. Çünkü aslında o karanlık zannettiğimiz şeyin arkasında da belki de aydınlık olacak. Hani bazı zorlukları yaşadıktan sonra hayatımızda bazı güzellikleri de net bir şekilde yaşarız. Ve bu kart der ki karanlık da senin yolunda var ve bu karanlığın ardında çok güzel bir gelişme olacak. Senin hayatında çok güzel bir gelişme olacak bu karanlığın ardından sonra ve sana iyi gelen gelişmeler olacak diyor bu kartımız arkadaşlar. Evrenden de mesajlar, o yıldızların sana geldiği, o yıldızların sana ulaştığı bir noktaya gideceksin. Evet arkadaşlar, bakalım kartlarımızın mesajları ne şekildeymiş. Şöyle mesaj kartlarımızdan da.
Evet arkadaşlar, bu kişinin duyguları, yani ben sana duygusal bağlamda o huzuru vermek istiyorum diyor. Yani duygularımı paylaşmak, o huzuru yaşatmak istiyorum sana. Ve o bereketi de yaşatmak istiyorum. Duygusal olarak bana güven ve bana inan diyor. Eğer e, duygusal olarak ne hissettiğini net bir şekilde bilmiyorsanız arkadaşlar, bu kart net olarak der ki ben seviyorum sana, paylaşmak istediğim, seni sevdiğim, seni düşündüğüm, seninle ilgili iyi duygular beslediğim arzularım var, niyetlerim var, beklentilerim var diyor bu kişi bize. Yani birazcık e, öncelikleri kendi hayatı olmuş. Birazcık eğlencesine düşkün arkadaşlar bu kişi. Yani ben biraz hayatımda eğlenceye düşkünüm. O e, belki de ikili ilişkilerden uzak olmayı da seviyorum bir noktada diyor. Yani çok ilişki insanı belki de değilim. Hovardalığı, mutluluğu, eğlenceliği, şakrabanlığı, e, neşeyi seven bir insanım diyor. Ben neşeli olmayı, neşeye düşkün bir insanım. Belki de ilişkide yaşadığı, belki de sizinle yaşadığı bazı neşeli durumlar olmuş. Ve ilişkide belki de sizinle ilgili bu durumlara çekilmiş olabilir bu kişi. Ve düşünmeye başlamış. Yani ilişkide hangi noktaya, belki de aşılması gereken noktaların ne olduğu konusunda düşünmeye başlamış. Hani e, gizli niyetleri varsa bu kişinin sizinle ilgili, hani e, sakladığı bazı durumlar olmuş. Yani benim aşmam gereken, kafasında olan, sizden sakladığı bazı durumları, niyetleri olduğunu söylüyor bize. Ama ben senden saklayacağım diyor. Yani ben kapatıyorum kendimi. Bu düşünceleri kendi içimde yaşamak istiyorum. Sana söylemek istemiyorum. Hovardalığım da kendime, içsel olarak düşüncelerim de kendime. Biraz kendine düşkün ama duygusal olanda, duygusal alanlarda da kendisini net bir şekilde sizi sevdiğini söylüyor. Hani bir adım bekliyorsanız arkadaşlar, belki de adım atma niyetinde ama şu anda e, saklıyor. Hani biraz düşüneceğim. Belki de bu düşünmeden sonra sana net adımlarla gelmek istiyorum. Birazcık düşünüp belki de kendimi toparlamak, belki de bu hovardalığını aşmak için arkadaşlar bu kişi kararsızlığını aşmak için biraz düşünme sürecine girmiş. Çünkü belli bir noktada ona neşeyi vermişsiniz, o mutluluğu vermişsiniz. Bu kişi yani e, hayal ettiği bir ilişkiyi sizde görmüş. Hani biraz beklemenizi istiyor bu yüzden de sizden. Sen beni bekle. Benim önceliğim sensin. Gizli niyetlerimde belki de adımlar atmak konusunda kararsızlıklarım vardır. Belki de bazı adımlar bekliyorsun benden, biliyorum. Ama biraz kararsızım. Biraz hovardalığıma, eğlenceme de düşkünüm. O yüzden de biraz zorluyorum kendimi. Düşünüyorum diyor net bir şekilde.
Yani gelecekteki amacı gerçekten çok güzel bir kartımız çıkmış arkadaşlar duygusal bağlamda. Bir gelişmek, belki de bir aile kurmak olabilir. Hani o çocuksu neşeyi yaşamak, seninle birlikte o çocuksu neşeyi, o çocuksu huzuru yaşamak istiyorum. Hani bir belirsizliğimiz varsa da, olacaksa da aşmak istiyorum. Belki de o zorluklardan sonra o belirsizlik kötü hissettiriyor sana, biliyorum. Ama aşmak istiyorum. Seninle niyetim çok ciddi. Gelecekteki amacım bir aile kurmak, bir yuva kurmak, seninle mutlu olmak. Belki de sana duygularımı anlatmak, haykırmak istiyorum diyor bize. Ruhsal olarak uyumunuz da çok güçlü arkadaşlar. Aşıklar kartı çıktı. Hem birbirinizi son derece arzuladığınız, hayalinizin olduğu, gerçekten de birlikte güzel yuvalar kurmak istediğiniz bir kart çıkmış. Yani bize diyor ki arkadaşlar, yani e, senden ayrı olduğum her gün için kendimden nefret ediyorum diyor. Yani gerçekten size çok düşkün olduğunu ve e, net bir şekilde seni çok sevdiğini belirtmiş arkadaşlar. Ve gerçekten gelecek niyetlerinin de çok iyi olduğunu, güzel hayaller kurduğunu, ilerletmek istediğini. Yine bir yuva kartı arkadaşlar, gerçekten e, yuva kurarken yanlış bilgilere belki de dikkat etmelisiniz. Hani birazcık olayları dengeli bir şekilde dinlemeli. Birbirinize taraflara dengeli bir şekilde dinlemeli. Öyle düşünmelisiniz. Belki de o belirsizliği bir noktada öyle de aşabileceksiniz arkadaşlar. Hani ben düşünüyorum şu an, aile kurmayı düşünüyorum zaten. Ama biraz dikkat edelim. Adımlarımızı biraz daha yavaş atalım belki de. Öğreneceğimiz şeylerden sonra bazı adımlar atacağız ama güzel gelecek. Gerçekten niyetinin çok ciddi olduğunu, yani ilişkideki dikkat edeceği şeyler sayesinde belki de bir yuva kuracağını düşünüyor. Hani atacağı adımlar sayesinde. Çünkü net bir şekilde senden ayrı zaman geçirmek de istemediğini söylüyor. İlerlemek ve mutlu hissetmek istiyor. Evet, gelecek kartlarımızda ise arkadaşlar yani nasıl geçecek? Biraz zorluklar, belirsizlikler olacak. Hani bu kişi birazcık zaten kararsızdı bu aşamada. Hani kararsızlığı aşmak için belli belirsizlikler olabilir aranızda. Hani ama gelişecek. Hani belli duygusal bağ, e, duygusal bağlamda gelecek adımları, bağlanma adımları gelecek. Ama birazcık duygusal bağlamda aşmamız gereken bazı durumlarımız var. Belki belli izinler almamız gerekiyor, belli taraflara danışmamız gerekiyor. Belli niyetleri etmemiz gerekiyor, belli adımları geçmemiz gerekiyor diyor. Hani biz ilişkide zaten gelişeceğiz diyor. Hani birazcık da bu kişi e, kullanmış olduğunu düşünüyor, kullanılmış olduğunu düşünüyor. Ama yani e, içsel olarak da yani gücünüze de inanıyor. Yani ben biraz kullanıldım ama senin içsel gücüne güveniyorum. Belki de senin o üretkenliğin, içsel gücün bizi ileri aşamaya taşıyacak diyor. Hani birazcık senden e, dolayı, sizden dolayı e, ilişkideki güçlenmeyi sizden bekliyor. Hani ilişkide diyor ki sen bizi güçleneceksin, güçlendireceksin. Ya kartın tavsiyesi de bu şekilde aslında arkadaşlar. Hani sen ilişkiyi güçlendirebilirsin, bereketlendirebilirsin, geliştirebilirsin. İlişkinin üretkenliğini ve verimliliğini arttırabilecek. Yani yuvayı dişi kuş yapar ya arkadaşlar. Bu kart resmen o kart gibi.
Yani siz yapacaksınız. Yuvayı kuran siz olacaksınız. Ben zaten güvenmiyordum. Belli bir noktada duygularımı belli edeceğim ama belli belirsizliklerim de vardı zaten. Sadece niyetlerimin ciddi olduğunu ve hayalimin de sende olduğunu bil diyor. Ama sen yapacaksın diyor. Belki de belli gelişimleri sağlamak için senden bekliyorum diyor. Birazcık ilişkiyi geliştirmeyi senden bekliyorum. Ben niyetlerimi söyledim, geri çekildim dedi gibi oldu biraz arkadaşlar. Ama niyetlerinin olduğunu, size dair adımlarının güzel olduğunu, niyetlerinin de çok net şekilde iyi olduğunu söyledi bize. Yani benim niyetim sende var. Hani içsel gücümüze de inanıyorum, ilişkide gelişeceğimize de inanıyorum. Senin verimliliğinin arttıracağını, yani e, ilişkideki verimliliğin, o dişil enerjinin güçlü olacağını, bizi ilerleteceğini de düşünüyorum diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü destemiz bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız kanalıma abone olup beğenip destek olursanız bana çok sevinirim. Sağlıklı ve huzurla kalın.